Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanal 7'nin fenomen dizilerinden olan Emanet dizisinin ikinci sezonunun ikinci tanıtımı bugün arkadaşlar 17.30'da herkesi ikinci tanıtımı izlemeye davet ediyorum. Evet arkadaşlar, başrollerinde Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun olduğu dizimizin muhteşem tanıtımını, muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp yepyeni paylaşımları Ortaya Karışık kanalında izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.